Arkadaşlar merhaba. Ee, ben amigurumi'ye başlayalı çok oldu ama e, tekrardan böyle video çekmek adına tekrardan oyuncaklarımı öreceğim. Daha sonra ördüğüm oyuncakları sizlerle paylaşacağım. Bu e, ilk videom olacak. İlk videomda küçük bir şeyle başlamak istedim.
Hayri kostümüyle bizi tarihi bir yolculuğa çıkardı.
Ee, kurbağa çıngırak öreceğiz. Ee, bunun için lazım olan malzemeler bir tane yeşil ip, bir tane beyaz ip, e, çıngırak halkası, iki adet göz ve çıngırak için içine koyacağımız aparat.
Aklında Yine de bu amansız maceralara son vererek sırasında çok
Ben Nako pırlanta ip kullanıyorum. İkisi de Nako pırlanta. Numaralarını tam olarak bilmiyorum ama e, asker yeşili ve beyaz ip kullanıyorum.
Kendisi de bu bilgileri Seyahatname adlı eserini kaleme almıştır.
Bu şekilde. İlk olarak sihirli halkayla başlıyoruz arkadaşlar.
Çeşit çeşit meyvelerden, onlar
Önce bir zincir çekip sıkıştırıyoruz.
bir o kadar da
Daha sonra sihirli halka içine altı tane sık iğne yapıyoruz.
Aklında bir tek onlar mı kaldı Hayri? Bunlar önemli konular Mike. Böyle bir seyahate belki hiçbirimiz çıkamayacağız. Ama seyahatname gibi kitaplar sayesinde da bilgi sahibi olabiliriz.
altı. Daha sonra ipini çekerek bu sihirli halkayı sıkıştırıyoruz.
Sayın Münazara Heyeti, bu yüzden kimsenin de hayat öğrenivermediği hazırlık kalmaz.
Ve bu sihirli halka içine arkadaşlar her birine ikişer tane sık iğne yaparak toplamda on iki sık iğneye elde etmiş oluyoruz. Her sık iğneye iki tane
Evet, herkes sakinleştiğine göre artık sonucu açıklayabiliriz.
sık iğne.
Baştan söyleyelim, münazaradaki savunmaları çok beğendik. İki takım da düşüncelerini çok iyi ifade etti.
Ama ama biz kazandık değil mi Saadettin Usta? Ne kazanması Hayri? Tabii ki biz kazandık. Hayır, biz kazanmış olmalıyız.
Kendi aranızda konuşmayı bırakın da sonucu açıklayalım. Gezginler takımının puanını açıklıyoruz. dokuz puan Basri Bey'den, sekiz puan da benden. Toplamda on yedi puan eder. Sıra Kitap Kurtları'nın puanında.
Ve sıra başına geldik. Bunun için ben e, sıra başında isterseniz e, sıra belirleyiciler var.
Kitap Kurtları'nın on yedi puan aldı.
Onlardan kullanabilirsiniz ama ben ipimi kullanıyorum. Bu şekilde farklı bir renk ip de kullanabilirsiniz sıra belirleyicisi olması için.
Olur mu canım, baştan başlarız.
Bu sırada üçüncü sıramıza geçmiş oluyoruz ve her e, bu sırada bir tek bir çift yapıyoruz.
Münazarada sonucu ortadadır. Kendi aranızda da usul usul konuşun. Bildiğiniz gibi benim pek gezecek, görecek fırsatım olmadı.
Sıra başına kadar bir tek bir çift.
Ne öğrendiysem kitaplardan öğrendim. Benim ömrümse yollarda geçti.
Ben bu sırayı size göstereceğim. Bir tek bir çift yapıyoruz.
Uzun yol insana neler neler öğretiyor. Ne zaman bir araya gelsek ben okuduklarımı Basri Bey de gördüklerini anlatıp durur.
Sadece
Ben kitaplarda yazılanları ustadan duydum, öğrendim. Eksik olmasın. Ben de onun sayesinde okuduklarımı görmüş kadar oldum. Bu yüzden dileğimiz odur ki siz de gezip görün. Oldu.
Hem de gezerken bol bol kitap okursun.
Ee, şimdi hangi filmi önce seyredeceğiz? Mecburen eski yolla belirleyeceğiz.
Evet, sıra başına geldik arkadaşlar.
Ah, kaseti yırt da kanın filmi izlenir.
Şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. Dördüncü sıramızda iki tek bir çift yapıyoruz arkadaşlar.
Niye vazgeçeyim?
iki tek bir çift.
E hala yanımızda duruyorsun.
iki tek bir çift yaptıktan sonra
Eve gidince yeni bir oylama yapar.
yedi tek bir çift olana kadar dolanıyoruz. Toplamda yedi tek bir çift olana kadar dolanıyoruz. Ondan sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yedi tek bir çift olana kadar ben dolandım. Şu an dokuzuncu sıramızı bitirmiş bulunmaktayız. Bu arada ben e, kullandığım tığı söylemeyi unuttum. Tulip'in iki buçuk milimetre tığını kullanıyorum. Şimdi e, burayı sıkıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu ipi bu şekilde çekiyoruz ve düğüm atıyoruz buraya. Çünkü hani oranın bollaşmaması gerekiyor. Delik oluşmaması gerekiyor. İçine elyaf teptiğimizde oyuncağımız daha muntazam dursun diye bu şekilde sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sırada sekiz sıra düz devam ediyoruz. Yani her deliğe birer tane sık iğne, her deliğe bir tane sık iğne yaparak sekiz sıra devam ediyoruz. Şu an toplamda dokuz sıramız var. on yedinci sıra bitene kadar toplamda her deliğe bir tane sık iğne yaparak on yedinci sıraya ulaşmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde sekiz sıra düz geldim ve sıramın başına geldim. Bundan sonra eksiltmelere geçiyoruz artık. yedi sık iğne en son yapmıştık bir çift. Şimdi yedi sık iğne bir eksilt olarak devam edeceğiz. yedi sık iğne bir eksilt yapıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Eksiltmeyi de göstereyim ben size. Her e, iki tane sık iğne yan yana, o iki sık iğnenin <clears throat> ön kanatlarını alarak bir çekiyoruz ve eksiltmiş oluyoruz. Tekrar bir kez daha göstereyim ben arkadaşlar sizlere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İki tane sık iğnemizin ön kanatlarını alıyoruz ve eksiltiyoruz. Bu şekilde sıra başına kadar yedi sık iğne bir eksilt yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sıra başına geldik. yedi tek bir eksilt yaptık. Şimdi e, bu sırada altı tek bir eksilt yapıyoruz.
üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, iki tane sık iğnenin sadece ön taraflarındaki loblardan alıp çekiyoruz. altı tek bir eksilt yapıp sıra başına geliyoruz. Evet arkadaşlar, altı tek bir eksilt yaptık ve sıra başımıza geldik. Bu sırada beş tek bir eksilt yapacağız sıra başına kadar. Daha sonra dört tek bir eksilt, daha sonra üç tek bir eksilt, iki tek bir eksilt, bir eksi, bir tek bir eksilt ve son altı tane sık iğne kadar kalana kadar böyle devam ediyoruz. E, altı sık iğne kalınca da hepsini iki iki eksiltiyoruz ve kapatıyoruz. Ve bu şeyleri, eksiltmeleri yaparken alanımız daraldığı için bu yüzden boncuk elyaf kullanıyorum ben. Elyaf dolduruyoruz içine. Çıngırağımızı koymayı unutmuyoruz. Aparatımızı koyacağız içine. Elyafın içine koyacağız bunu. Çok sıkı sıkı basarsanız çok sert ve güzel bir oyuncak elde edersiniz. Dediğim gibi şimdi beş tek bir eksiltle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben e, oluşturduğum şimdi kurbağa çıngırağımızın başı bu. E, bir sonraki videoda e, iki gözünü yapacağız, ağzını yapacağız, gözlerini takacağız e, ve halkasının etrafını örmeyi ve birleştirmeyi göstereceğim size. Bu videomu beğenip like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. İyi günler.